Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survivor moduna başlıyoruz arkadaşlar. Bu videoya çok bir like gelirse bu videonun devam gelecek arkadaşlar. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolar için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Yapıyoruz ama bilmiyorum arkadaşlar. İzleniyor mu? Siz de bu videoyu izliyorsanız like atın yani arkadaşlar. Like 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 gelirse bu videonun devam gelecek. Evet arkadaşlar. Açıldığını ben size açacağım. Evet arkadaşlar. Açılıyor. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada videoyu durduruyorum açık. Evet arkadaşlar, şu an skin değiştireceğim. Skin değiştirmeyi istiyorum. Bu karakterle oynamayacağım. Skin'i de oynayacağım, başka skinle arkadaşlar. Arkadaşlar ne için gelmedi skin ya? Skin indirmiştim. Ben de o zaman şunu oynayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir karakteri yapmıştık. Evet arkadaşlar, bu videoyu çok bir like gelirse ama size bağlı atıyorsanız bu videonun devam gelecek. Şimdi soruyu olmada geçelim. Arkadaşlar bakın gece 3'te ne olacak? Minecraft oynayacağız. Bir şey olmazsa demek yalanmış arkadaşlar. Arkadaşlar bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Olduğunu ben size atacağım videoyu. Her şeyi çekeceğim videoya arkadaşlar. Bu arada siz de unutmayın, her şeyi çekeceğim videoya. Evet arkadaşlar, devam diyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gel. Açılacak şimdi arkadaşlar. Kocaman bir like gelirse demiştim ya. Bu videonun devamı gelecek. Bu videonun devamı gelsin gelmesin mi? Yani like'ları söyleyin. Yani söyleyin arkadaşlar. Evet. Bu tarz survival modlar istiyorsanız koskocaman bir like basın da gelsin bu videonun devamı. Of arkadaşlar, etmiyor etmiyor ya. Ağaç attıracak bize şimdi taşları. Bak şimdi, bak bak bak. Şimdi çıkacağız buradan arkadaşlar. Şu Evet arkadaşlar, şimdi burası da yaptığım ev. İşte şöyle. Bu da yatağımı yapmıştım arkadaşlar. Daha da onu bitirmedim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Şimdi bir tavuk avlamamız ya. <laughs> Koyun. Evet arkadaşlar, karşımıza çıktı koyun bir tane. Oo. Hiç. Oh, bu ne biçim ya? Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Öldürdük. Şimdi arkadaşlar envanterimize gidelim. Şimdi havuçumuz var. Tohum. Yanımızda şimdi ağaç ekelim arkadaşlar evimizin. Hemen şurasını. Evet şimdi arkadaşlar 10 dakika oldu, bunu bitireceğiz videoyu zaten. Şimdi geçelim buraya. Şu an envanterimde balık var. Yumruk. Ama arkadaşlar bende şey yok ya. Of, kömür yok. Şimdi arkadaşlar bu evin yanını taşlarla kapatacağım. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar şöyle. Ön tarafını şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar şöyle dizeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi canavarlar çıkacak. Şu arkadaşlar burada bekleyin. Artık bakın envanterimizde. Bunları alalım. Belki lazım olabilir. Şunu şöyle koyalım buraya. Ki canavarlar falan geçemesin. Koyun günlerinden. Şöyle. Evet arkadaşlar. Tam oldu. Çok güzel oldu. Bu videonun devamı istiyorsanız like'lara abone olun. Şimdi yatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an kıralım şunu.
Evet arkadaşlar. Polisler ne polisi diye. Arkadaşlar. <laughs> Öldüler. Anam, creeper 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 creeper. Uf canım. Arkadaşlar. Gece 3'te oynuyorum ama bir şey olmadı daha. Arkadaşlar. Çok yalanmış bu ya. Arkadaşlar, kapı çalıyor. Arkadaşlar, kapı çalıyor. Arkadaşlar, kapı çalıyor, kapı. Arkadaşlar, kapı çalıyor.
Aç kapıyı.
Arkadaşlar, siz duyuyor musunuz?
<laughs> Aç kapıyı.
Arkadaşlar, siz duyuyor musunuz? Bu videonun devamını istiyorsanız like, abone unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Bu videonun devamı gelsin gelmesin onu da söyleyin.